Artı on sekiz bir konserde hayasızca hareketler yapması, iddia bu, teşhir suretiyle hayasızca hareketler yapması. Hatta kızlar diyor ki ya bizim hiçbir yerimiz gözükmüyor. Bunlar uluslararası normlarda, uluslararası arenalardaki dans koreografileri, bizim herhangi bir özel olarak yaptığımız bir şey değil. Tüm dünyada yapılan bir şey ve konser artı on sekizli demesine rağmen e, teşhir suretiyle hayasızca hareketlerde bulunmaktan bir yıl hapis cezası isteniyor. Adli kontrol vermişti hatırlarsanız savcı, savcılık. Bekliyoruz. Davada ne olacak onu da merakla bekliyoruz.
Yani düşünsene, yani yeni infaz kanunuyla yatarı da olabilir biliyor musun?
Sav-, hakim
Yani düşünsene cezaevine düşüyorsun.
Evet.
Sen niye geldin? Kıyafetten geldin. Sen, ben menajerim. Sen falcı. Sen gazeteci. Sen tamam gazeteci, sen buradasın zaten. Başka böyle bir şey var yani değil mi? Ha sen niye geldin?
Şarkı Güldün.
Şarkı sözünden.
Gülenler var.
Abi böyle bir şey oldu.
Gülenler var. Soğuk Savaş ekibi.
Ha gülenler var. Sen niye yatıyorsun?
Biri espri
Espriden yap- yatıyorsun. İlker Canikligil sen niye geldin? İşte ben de bir espri yaptım o yüzden geldim. Ya fıkra gibi yani şu halimize bak yani. Bütün devlet işini gücünü bırakmış. İstanbul'un ortasında ağır silahlarla suikastler düzenleniyor. Orada manifeste iddianame, şarkıcıya iddianame, şeye espriye iddianame. İddianame olsa iyi. Cezaevinde adamlar yani. Güldü diye cezaevinde adam ya.